Merhaba arkadaşlar, ben Esin.
Ben de Hamza. Bugün Başarı Hikayeleri serimizin ikincisini çekeceğiz. Bu bölümümüzde Yemeksepeti'nin kurucusu Nevzat Aydın'dan bahsedeceğiz. Kendisi 8 Mart 1976'da İstanbul'da doğuyor. Şu anda 48 yaşında. Kendisi Yemeksepeti'nin kurucusu olmasının yanı sıra şu anda melek yatırımcı ve mentörlük de yapıyor. Şimdi gelin isterseniz Nevzat Aydın'ın hikayesini yakından tanıyalım.
Nevzat Aydın'ın annesi öğretmen ve babası noter olduğundan görev gereği Fatsa'da kalıyorlardı. O yüzden Nevzat Aydın çocukluğunun ilk yıllarında işte 5 yaşına kadar Kadıköy'de anneannesi ve dedesiyle birlikte kaldı. Daha sonra 1981'de ebeveynleriyle beraber Yalova'ya taşındılar ve işte çocukluğunu, hani o sokak hayatını falan Yalova'da yaşamaya başlıyor. İşte top peşinde koşuyor, oldukça hiperaktif, böyle yaramaz bir çocuk olduğunu söylüyor kendisi. Çizgi roman seviyor. Aynı zamanda işte futbola da bir merakı var bu çocukluk yaşlarında.
Zaten 5 yaşında Yalova'ya göçüyorlar ve burada ilkokul zamanını tamamen burada geçiyor. Hatta ortaokulu da burada geçiriyor. Lise eğitimini ise Bursa Anadolu Lisesi'nde tamamlıyor. Üniversiteye geldiğinde ise tam üniversite sınavından bir sene önce Boğaziçi Üniversitesi'ni görüyor ve bu üniversiteye tutuluyor. Yani kendisinin de direkt şöyle bir lafı var ağzından Boğaziçi için. Üniversite sınavından bir yıl önce okulu gördüm ve ben burada okumak istiyorum dedim ve bütün tercihlerimi Boğaziçi bölümünde yazdım diye belirtiyor.
Küçüklükten beri bilgisayara ilgi duyan Nevzat Aydın dergilerde gördüğü kodları yazıyor. Bazen de basit uygulamalar ve oyunlar yapıyordu. Sonunda Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünü kazandı. Bir daha da Boğaziçi'nden hiç kopmadı. Şu anki hani evi bile Boğaziçi'ni gören bir yerde.
Biraz da Nevzat Aydın'ın üniversite hayatından bahsedelim. Kendisinin aslında bayağı bir aktif bir sosyal hayatını görüyoruz üniversitede. Radyo Boğaziçi'nde haftada 2-3 saat arasında radyo programı yapıyorlar ve o zamanlar radyo çok yaygın değil. Bu sebeple aslında yaptıkları program da bayağı dinleniyordu. Bunun dışında Nevzat Aydın'ın aslında en çok vakit geçirdiği yerlerden bir diğeri de Boğaziçi Sualtı Kulüpleriydi. Burada sualtı sporlarıyla ilgili faaliyetlerde bulunuyordu. Peki dersleri nasıldı Nevzat Aydın'ın?
Kendisi şöyle cevaplıyor. Çok da iyi bir öğrenci değildim zaten. O sebeple okul <laughs> 6 yılda bitti diyor. Oldukça renkli ve sosyal bir üniversite hayatı olduğunu görüyoruz aslında.
Nevzat Aydın'ın üniversite hayatında bile bir girişimcilik ruhunun öne çıktığını görüyoruz. O zamanlarda bile belli organizasyonları koordine ediyordu. Mesela kendisinin çok sevdiği U2 kulübü vardı ve Yunanistan'ın Selanik şehrinde bir konseri olacağının haberini alıyor. Bunun için bir etkinlik organize ediyor. Bu konsere gitmek isteyen işte üniversitedeki arkadaşlarından toplam 700 kişilik bir grubu bir tane arkadaşıyla da beraber Yunanistan'a bu konsere götürüp getiriyorlar mesela.
Gayet başarılı bir proje olduğunu aslında görüyoruz. Bu arada dijital dünyada yeni gelişmeler oluyordu. Hani sene 1994, Nevzat Aydın da 18 yaşındayken internet yeni yeni doğmaya başlıyordu. O dönemde ise bu yenilikin ilk kurulduğu yerlerden biri Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Laboratuvarı'ydı. Aydın internette henüz internet bile denmiyorken hani o zamanlarda kullanıyordu. Neyin ne olduğunu anlamamıştık. Siyah beyaz bir takım ekranlar var. Yazılara basıp oraya buraya gidiyorsun. Bilgilere İnternette geçirdiğim 10 dakikada büyülenmiştim diyor. İnternetin insanların hayatında çok ciddi bir fark yaratacağını görüyor ve tüm gelişmelerini bu kısma doğru yapıyor.
Üniversiteden mezun olduktan sonra hiç vakit kaybetmeden direkt yurt dışında yüksek lisansa gidiyor. Amerika'daki San Francisco Üniversitesi'nde işletme üzerine MBA yapmaya gidiyor. Bu San Francisco'da eğitim görürken Silikon Vadisi'nin de içerisinde aslında kendisi ve buradaki startup kültürünü, henüz daha bizim ülkemizde mesela hiç girişimci kavramları tek tük duyulurken orada bayağı oturmuş bir sistem vardı ve bunu gözlemleme fırsatı buluyor. Ve internet de aynı şekilde orada çok daha fazla oturmuş olduğu için internet üzerine çıkan tabanlı uygulamaları gözlemliyor. Ve bunlardan en çok yemek sipariş modeli kendisinin dikkatini çekiyor. Ve bu internet üzerinden yemek siparişi verebilir miyiz? Hani bunu Türkiye'ye de acaba uyarlayabilir miyim diye aklında soru işaretleri dönmeye başlıyor o yıllarda.
Daha sonra Türk tüketicisine özel bir model geliştirerek bu alanda bir girişim başlatma kararı alıyor. MBA'yı bitirmesine 6 ay kala okulu yarıda bırakarak Yemek Sepeti'ni hayata geçirmek için İstanbul'a döndü. Ve işte Türkiye'nin ilk çevrim içi yemek sipariş sitesi Yemek Sepeti'ni Melih Ödemiş CTO, Gökhan Akan, Şef Mark Finansal Officer ve Cem Nüfisi Satış Direktörü ile birlikte 2001 yılında kurmaya başlıyorlar. Tabi burada babası da şey diyor mesela hani 6 ay sonra kursan olmuyor mu? Nevzat Aydın da şu an bu iş için çok motiveyim. Hani motivasyonum varken kurmak istiyorum diyor.
Yani aslında o dönemde verdiği kararın bayağı bir şey olduğunu görüyoruz. Radikal olduğunu görüyoruz. Yani eğitimin MBA'yi bırakıp direkt buraya gelmek, yarıda bırakmak.
Evet.
Orada aslında gözünde bir mücevher, yani bir cevher parlamış, yani gözünde bir fırsat var diyor.
<laughs> Ya sadece şey diyor bak aslında motivasyonum en çok şu an ya.
Ve
Daha sonra başlasam belki hani her şey yine olur ama benim belki motivasyonum ölür diyor. Hani en önemli şey orada şey yapıyor. Motiveyim diyor şu an.
evet, yani anı gördüğünde bunu kaçırmamış arkadaşlar.
Bir de kendisi hep şey diyor. Hani 20'li yaşlarda diyor başarısız olmaktan niye korkuyorsunuz ki diyor. Altı üstü hani bir şey deneyip başaramamışsındır. Hani zaten hani en başındasın daha hayatın. Hani bir aileden sorumlu değilsen, bir hayat geçindirmek zorunda değilsen hani denemelisin diyor. Hatta hep şey gençlere de bunu tavsiye ediyor. Bir deneyin, bir startup'ın içinde bulunun, bir işte yapmaya çalışın. Olmazsa sonra geçersiniz hani kurumsal hayatı işte. O kaçmıyor. Neyse biz konumuza dönelim.
Bu arada Nevzat Aydın'ın kendisinin de bir kurumsal tecrübesi olmadığını burada dile getirelim. Sadece birkaç yerde staj yapıyor öğrencilik yıllarında. Onun dışında o staj döneminde aslında kendisi fark ediyor. Yani kurumsal hayatın kendisine göre olmadığını. Bu da bir girişim kurmasında ona öncülük ediyor. Şimdi Yemek Sepeti'nin ilk yıllarından bahsedersek 2021 yılının Ocak ayında zaten kuruluyor. Ve ilk kurulduğunda 40 metrekarelik bir odada başlıyor 4 arkadaş. Bunların hepsi zaten yakın arkadaşlar bu arada. Ve 2001 yılında sadece 26 lokanta ile yemeksepeti.com'a erişimi açmış oluyorlar. O zamanlar mesela Türkiye'de İnternet çok fazla yaygın değil ve restoranlarda da hani interneti kullanan işletmeler çok az ve bu sebeple restoranları aslında bu konuda kendi yazılımlarına dahil etmeye çalışırken bayağı zorlanıyorlar. Ancak Nevzat Aydın Türkiye'de internetin hızlı bir şekilde, yani beklenenden de hızlı yayılacağını düşünüyordu ve bundan dolayı ilk birkaç yıl böyle biraz sabrederlerse piyasaya da erken girdiklerinden dolayı hani bu yemek siparişi konusunda bayağı bir avantaj yakalayacağını inanıyorlardı.
Yani kuruluşunun ilk yıllarında Yemeksepeti uzunca bir kar edemiyor ve restoranlara internet olmadığı için siparişi bile faksla gönderiyorlar. O zamanlar tabii günde 40-50 sipariş falan alıyorlardı. Daha sonra Nevzat Aydın'ın beklediği gibi internetin yaygınlaşmaya başlamasıyla beraber Yemeksepeti de büyümeye başladı. Aslında burada internete paralel bir gidiş seyrediyorlar ve kuruluşundan 9 yıl geçtikten sonra Nevzat Aydın 34 yaşındayken artık Yemeksepeti'ni daha da büyütmeye başlıyorlar işte. İzmir, Ankara daha hizmete açılıyorlar. Bu dönemde 650 restoran, 70 bin üye ve 5 milyon dolar gibi ciroları yakalıyorlar. Artık yavaş yavaş gelir elde etmeye, kar elde etmeye başlıyorlar.
Bundan sonraki hedefleri aslında sadece büyük şehirler dışında tüm Türkiye'ye bu hizmeti yaymayı düşünüyorlar. Yemeksepeti'nin aslında 2018 yılında açıkladığı verilerle, yani kuruluşundan 17 yıl geçmiş. Nevzat Aydın artık 42 yaşına gelmiş. Açıkladığı verilere göre 11 milyondan fazla kullanıcıya, 27 bin restoran ve 250 milyondan fazla da şu ana kadar sipariş aldıklarını gösteriyor. Aslında bunlar büyük rakamlar arkadaşlar. Ve aynı şekilde Türkiye'de 67 ile ulaştıklarını, Kıbrıs'ta da mesela Türkiye dışında da Kıbrıs'ta da hizmet vermeye başladıklarını söylüyorlar. Daha sonra Türkiye'de istedikleri büyümeyi yakaladıklarını düşündükten sonra yurt dışına daha fazla ağırlık vermeyi hedefliyorlar. Ve bunun neticesinde Lübnan, Katar, Suudi Arabistan, Ürdün, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde foodclick.com ismiyle oraları da açılıyorlar.
Yemeksepeti 2015 yılında kuruluşundan 14 yıl sonra işte Nevzat Aydın da 39 yaşındayken Alman rakibi olan Delivery Hero'ya 589 milyon dolara satılıyor. Bu haber Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük satın almalardan biri olduğu için büyük yankı uyandırmıştı ama sadece bunun için büyük yankı uyandırmadı. Aynı zamanda ekibinde olanlara da bu parayı biraz paylaştığı için, dağıttığı için, büyük büyük paralar verdiği için çalışanlara, ondan da biz duyduk. Hatta ben de ilk zaman öyle duymuştum Nevzat Aydın'ı, o haberlerle görmüştüm. Toplamda işte 147 çalışana 27 milyon dolar dağıtıyor ve 50 tane çalışanı da bir direkt olarak kendisi arayıp hani söylüyor işte biliyorsunuz şirketi sattık. Bu da sizin emeğinizin hakkı gibi böyle bir kendisi arayıp konuşuyor. Herkesi tek tek arayamasa da 50 kişiyi en azından arıyor.
Ve bu 27 milyon dolarlık payın çalışanlarına dağıtılmasıyla dünya basınına da Nevzat Aydın yer alıyor. Yani çünkü bu daha önce çok görülmüş bir şey değil. Ya burada Nevzat Aydın da şunu gördüğünü düşünüyoruz. Ben sonuçta bu yola hani ekibimle çıktım ve ekibimin de benimle beraber kazanması lazım anlayışıyla ilerlediğini görüyoruz. Ve bu da aslında çok değerli ve bizlere de hani yol gösterici özellikte olmalı. Yani sonuçta siz bir işleri yapmışsınız, başarmışsınız.
O ekibinizin üyeleri de yani sizin kadar tamam kurucuların payı farklı olabilir ama sonuçta bir ortak işi yani bu işler.
Zaten girişimci arasında hani örnek gösteren ilk üç isimden biri olarak geliyor. Hani Elon Musk, Mark Zuckerberg'den falan sonra Nevzat Aydın geliyor. Çünkü bu yaptığı çok büyük bir örnek ve eşi benzeri de görülmemiş bir şey. Satın almadan sonra da Nevzat Aydın yine şirket içinde yöneticiliğini yapmaya devam ediyor ve şirket işte yenilikler getiriyor. PlayStation, spor odası, masa tenisi gibi alanlar yaparak işte dönemin öncü şirketlerinden olup yoluna devam ediyor. Hep aslında hani ekip ruhuna çok önem vermiş, iyi hissetmelerine vesaire büyük önem verdiğini görüyoruz.
Şimdi yavaştan sona yaklaşırken Nevzat Aydın'ın genç girişimciliğe olan önerilerinden bahsedelim. Direkt kendi ağzından şöyle diyor. Fikir çok, önemli olan fikirler değil girişimcilerdir. İyi bir girişimci kötü bir fikri bile mutlaka bir yere getirebilir diyor. Ve 20 sene öncesine kıyasla bu daha kolay. Çünkü artık ekosistem oluştu. İnsanlar her şey yapıldı, daha ne kaldı diyorlar. Ama şu anda pek çok yeni alan var diyor. Bunlara örnek olarak da biyoteknoloji, bulut girişimi, cihaz iletişimi, kripto paralar olarak örneklerini veriyor. Daha sonra şöyle devam ediyor. Girişimci olun, fark yaratacağınız şeyin peşinden gidin. Önerim üniversite mezuniyetinden sonraki 10 sene içerisinde deneyin. Girişimleriniz için mutlaka bir hedef süre koyun. Olmuyorsa da ısrar etmeyin. En değerli şey zaman, verimli kullanın diyor.
Gerçekten çok güzel tavsiyeler. Aynı zamanda hikayesiyle de takdire şayan bir kişilik ve dünya girişimci arasına kendi adını da yazdırmış bulunuyor. Peki biz bu hikayeden hangi çıkarımlarda bulunabiliriz? Öncelikle tutkunuzun peşinden gitmek. MBA kursunun bitmesine 6 ay kala bırakıyor ve gelip kendi işini kuruyor. Ondan sonra denemekten korkmayın. Hani ilk yıllarda çünkü uzun bir süre kar elde edemese de bu işi yapmaktan vazgeçmiyor ve her zaman da gençlere tavsiyesi var. Bir de kendisi şundan da çok yakınıyor. İşte Türkiye'de hep bir potansiyel var deriz ama işte bunu canlandıranı çok göremeyiz deriz. Yani o yüzden deneyin, yani denemekten korkmayın. Diğer önemli tavsiye de motivasyonunuz varken o işi yapın. Daha önce dediğimiz gibi her şey belki yine olabilirdi. Hani o para olabilirdi, o iş hala yapılmamış olabilirdi ama belki motivasyon kalmayacaktı. O zaman da bir iş nasıl gerçek olabilirdi ki? Önemli olan iyi bir fikir değil, iyi bir girişimci. Bunu da az önceki örnekten anlayabiliriz.
Böylece bölümün sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere.